Gelsin diyelim. Bugün çok güzel bir konuyu aslında konuşacağız. Eleman.net Murahhas üyesi Savaş Ünal stüdyomuzda.
Ünsal.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Şimdi biz yayına girmeden önce 7.000 kişiye ayda iş buluyoruz dediniz.
Evet.
7.000, yani ne kadar güzel bir iş yapıyorsunuz diye geçirdim içimden.
Çok çok.
Sizinle de paylaşmak istedim. Hakikaten 7.000 kişi kötü günlerimizde 6.000 lira kadar indik. İyi günlerimizde 15.000'lerdeydik demiştiniz.
Evet.
Bir buradan başlayalım isterseniz.
Bizim platformumuz Eleman.net Mavi Yaka ve Ara Kademeye odaklı ve biliyorsunuz Amerika'da jobs diye, iş diye bir şey vardı. Yani iş rakamları çok önemlidir.
Hı hı.
Beyaz yakadan çok hani fabrikalarda çalışan ya da beyinden çok el emeği daha çok isteyen işlerin istihdamı daha önemlidir. Biz de öyle bir şey yapıyoruz. Ve İşkur'la çok yakında çalışıyoruz. Zaten lisansımız da İşkur'dan. Ve ben gördüm ki ilk önce KOBİ'lerde böyle bir istihdam gereksinimi varken şimdi büyük şirketlerde biliyorsunuz çok büyük bir mavi yaka istihdam söz konusu. Çoğunluğu güvenlikçi arıyor. Zaten büyük fabrikası olanları saymıyorum bile. Onların daha çok mavi yakaya ihtiyaçları var. Dolayısıyla Eleman.net bu platformda iş ilanlarını CV'si, özgeçmişi yani iş arayanlarla buluşturan bir platform oluyor. Bence çok başarılı platformlardan bir tanesi bu konuda. Ancak tabii konumuz biraz şu yakınlarda işsizlik maalesef.
Hı hı. Geçtiğimiz hafta açıklandı işsizlik rakamları.
Evet, Eylül rakamlar açıklandı. Tabii düşük geldi biliyorsunuz 10,5 gibi.
10,5'lardayız.
Bunu bekliyorduk biz ama ben şöyle güzel haberleri de paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz o süreçte iki tane seçim, ortalık toz duman olmuş, bir piyasalarda bir dengesizlik, bir beklenti. Ama Kasım'dan sonra mesela bizim rakamlarımız tekrar yukarı çıktı. Şunu gördüm ki millet demek ki beklemiş işçi alımlarını, ilan vermeyi. Kasım'da açıldık ve tekrar bizim istihdam rakamlarımızda 6500 lira tekrar yukarı doğru çıktı. Ama tabii bu Rus uçağın düşürüleceğini bilmiyordum. Yemin ediyorum. Onun için o konuda şimdi ne yapacağız bilmiyorum. Aralık ayı nasıl geçecek tam olarak bilmiyorum. Çünkü piyasalar da çok enteresan. Dün mesela Fed 0,25 puan açıkladı ama ben mesela o sırada ya tamam artık para gidecek Türkiye'den ya da gelişmiş ülkelerden. Dolar fırlar diye düşünüyorum. Öyle bir şey olmadı. Piyasalar belki de sizin dediğiniz gibi gayet hazırlıklıydı. Belki de özel sektörde önümüzdeki 1-2 ayda herhangi bir istihdam artışı ya da eksilmesi yapmadan bu şekilde devam edecek diye düşünüyorum.
Ücretler ne durumda?
Ücretler biliyorsunuz bir asgari ücret sözü vardı. Şimdi o yerine getirilsin mi, getirilmesin mi? Biliyorsunuz bakanlıkta da çok büyük bir toplantı var. Bu vergi yüküne biz iştirak edelim mi özel sektörün diye. Bence özel sektörün böyle bir desteğe ihtiyacı mutlaka olacak. Kaldı ki önümüzdeki süreçte onlar için çetin geçeceğe benziyor. Eğer dolar yukarı çıkarsa borçları artacak ve bir de bir asgari ücretin 1300'e çıkması %30 gibi bir rakam onları zorlayacak. Ama bu da verilmiş bir söz. Biraz da sosyal devlet olmanın getirdiği bir şey de var. Biliyorsunuz yoksulluk sınırı 1343 lira. Biz asgari ücret 1300 liradan verelim vermeyelim diye düşünüyoruz.
Evet.
Ben burada biraz şey diyeyim, ortadayım. Şöyle ki bunu bence 1300 eğer yoksulluk sınıfıysa Türk çalışanı, asgari ücret çalışanı bunu hak ediyor yani. 1300'ü hak ediyor diye düşünüyorum. Bir de baktığım zaman genellikle şirketlerde, özel şirketlerde maaşlar diyelim %30 kısmını alır. %30'unu genel giderler, kira falan alır. Yaklaşık %30'u da satılan malların değeridir. Yani bir tekstilci bileyseniz kumaşın parası %30 olur. Demek ki hani en kötü ihtimal tekstilde mavi yaka çalıştırılır, asgari ücreti çalıştırılır. Bu arada Türkiye'de yaklaşık 27 milyon istihdam edilen kişi var. Bunların %75'i asgari ücretli yani diyebiliriz. 20 milyonluk bir rakamdan bahsediyoruz.
Büyük bir orandan bahsediyoruz.
Tekrar konumuza dönersek, yani bu %30'luk bir kesimi gideri etkiliyor diye düşünüyorum bir şirketin. Onun da katkısına kadar olur. Bazıları milyar dolarlarla bahsederken ben o kadar fazla gitmiyorum. Daha düşük rakamlardan bahsediyorum.
Şimdi çok az da zamanınız var. O az zamana bu anketi birazcık sığdırmak istiyorum.
Tabii.
Firmalar en fazla %9 zam diyor. Mavi yakalılar %20'nin üzerinde artış bekliyor.
Evet.
Başlatılmış basın bülteninin üstünde de zaten. Çalışanların %15'inde bir zam beklentisi olduğunu tespit etmişsiniz. En yüksek ve en düşük zam oranına sahip sektörler yine bir şekilde yerini bulmuş anketin içerisinde. Aldığınız sonuçlar nereye götürdü sizi?
Özellikle bu seçim döneminde verilen ve medyada verilen şeyler insanları mesajlar etkiliyor diye düşünüyorum. Mesela şimdi %20 beklenti var çalışanların. Niye? İşte asgari ücret %30 artarsa ya benimki de herhalde %20 artması lazım diye düşünebilir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü baktığınız zaman daha enflasyon oranları işte bildiğiniz gibi %9'larda, daha yeni yeni yukarı belki çıkacak. Çekirdek enflasyon 950'lerde galiba.
Evet.
Ona bakarsanız bir puan da hadi diyelim işveren versin. Ama milletin böyle %20'lik bir beklentisi var. Bu da çok bu asgari ücretin konuşulmasından dolayı diye düşünüyorum. Diğer istatistikler mesela gördüğüm kadarıyla Kasım'da biz güvenlik gücü, daha doğrusu güvenlik elemanı arayan çok iş ilanı çıkmış. Hani şeyden sonra bu Haziran seçimlerinden Kasım seçimine kadar olan süreçte böyle bir iş ilanı almışız. Ama biz daha çok hizmetli başvurusu alıyoruz. Benim ilgimi çekenlerden bir tanesi mesela inşaat sektörü artık o kadar fazla ne ilan alıyor ne de ona başvurusu var. Üçüncü, dördüncü sıralara düşmüş. Çok enteresan gene iş ilanlarında bilgi teknolojileri ön tarafa doğru çıkıyor. Üçüncü sıraya gelmiş. Hizmet ikinci sıraya gelmiş ama en başta da güvenlik elemanı istihdam isteniyor.
Peki, çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için. Birazcık kısacık oldu ama ilerleyen zamanlarda bunların ayrıntılarına da girelim yine Fokus programının içerisinde.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Fokus'a da noktayı koyuyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.